La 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 la. Hepinize merhaba. Aa, 80 elmasmış. Çok ucuz. Bende 29 var. Senin ben. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars arkadaşlar. Biliyorsunuz bana Frank'le Ems çıktı arkadaşlar. O yüzden ona bakalım. Bir tek arkadaşlar bugün ücretsiz kutu açacağım. Ben gene 30 kutu biriktireceğim ve öyle açacağım kutularımı arkadaşlar. Bir şey vermez herhalde. Oo. Hadi bakalım. Uf, abi savaş kutusunda 12 elmas verdi arkadaşlar.
Kesin karakter verir.
Bugün açmayacağım. Ben gene 30 işi olunca açacağım. Yok Hamza, pardon ama Hamza, özür dilerim. Hamza küçük bir arkadaş arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar dün bana çıkanlarla oynuyoruz. Jesse'nin tareti, Jesse'nin aksesuarı çıktıydı. Neydi? Ben bir yeniden hatırlayayım, ona göre oynayacağım. Jesse taretinde bir şok dalgası atar. Bu dalga etki alanındaki tüm düşmanlar yavaşlar. Hemen arkadaşlar bir el oynayalım. Tek hesaplaşma. Harita da değişti. İyi oldu. Sonra Frank arkadaşlar 5 rütbe yaptım. Emzi 6 rütbe yaptım arkadaşlar. 100 kupadan fazla kastım. Dur senden gel ulti doldurayım ben bir. Bir kere değdin. Hadi bir gel be dostum. Hadi dostum. Baba. Niye bu kadar topukçu çıktın sen Allah aşkına? Ay ben senin. Hadi gel buraya. Bu değilsin. Allah'ım yarabbim. Rosa beni sıkışma. İyi iyi iyi. Dumanı da ölüyordum. Gittin mi? Ya bir ulti doldurayım, bir durun da. Ya bir ulti doldur ama ne? Hani ben de ultiye ihtiyacım var ya hani benim de. Size diyor. Dur şimdi yapmayalım. Heh. Ultiyi nasıl atayım? Dur. Ultimi ortaya attım. Ortada zaten çok insan olur. Birazdan insanlar başlar. Ben de hemen aksesuarıma basarım. Bom. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Keşke bir de yeni gelen karakterlerle oynasaydım. Dur.
Basayım mı? Rosa azıcık daha yaklaş. Bastım lan. Hayır, yavaşladı, dondu. İyiymiş. Gel bir daha ulti doldurayım hadi. Hadi bir daha deneyeyim hadi. Gel bir vuruşçuk ya, bir vuruş. Hadi Mortis'i sıkıştıralım. Heh. Allah Allah bismillah. Of fena hadi. Hadi bakayım, internet çekmiyor. Bakayım. Ben şu işe bir göz atayım. Ayı da çıktı. İnternet çekmeyen bir internet çıktı bu da. Ah be arkadaşlar. Olsun, en azından denedik Jessie'nin Jessie. Aferin Jessie. Oo, iki kat jeton etkinliği. Oha. Abi çabuk Brawl Stars'a gir, çok iyi.
Niye, ne oldu?
İki kat jeton etkinliği var. Büyük kutuda şeyden çıktı. Şimdi ise arkadaşlar ne çıktıydı bana? Barley miydi? Barley. Hamza dur abi. Ha, biliyorum da.
Şey yapsana oğlum.
Bunun taretine, ay bununki neydi? Barley yapış yapış yarışımla küçük bir gölet oluşturur ve bu gölete dokunan tüm düşmanlar yavaşlar. Hemen bir girdim. Frank mi Emz. Bir sonra
Oha, 500 tane.
Yapış yapış diyor ya, merak ettim ya. Şimdi boşa da harcamak istemiyorum. Hemen de denemek istiyorum. Ama Jessie'ninki orta yani. Yani.
Yani.
Yani.
Şey koyuyor.
Ne?
Emzin kostümü.
Ne? Ne kadar istiyor? Ne istiyor?
500 tane.
Bak. Bak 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 bak.
500 tane şu mavi yıldız var ya. Ay mavi diyorum. Mor yıldız var ya.
Hadi. Of, gördün mü?
Mor yıldız var ya.
Ha, tamam tamam. Anladım. Allah, bu ne biçim ulti atışı.
Aa, karakter çıktı.
Emz'in kostümü. Barley'ninkini öğrenmiş olduk ve bitti Barley. Çok iyiydi Barley.
Ayı bak, ayıyı bana atma ha. Ayı avlu.
Jeton kaplayıcı etkinliği.
Ha, çok iyi, çok iyi.
Ben de jeton kaplayıcı aldım.
Ben de o yüzden bak bir maçta 112 şey kaldım.
Eyvah eyvah. Anam anam.
Ya yapma be.
Anam be.
Olsun orta yani.
Aa, çift hesaplaşmaya girdim.
<laughs> Hamza kesin yine istek attı.
Ay, Berat.
Ha.
Ha, tamam, kutuluymuş bu.
Aa, bunu da 40 verdi ya. Kötü oynadık ya ondan. Serhat da oyundaymış. Serhat'ı ağlatacağım arkadaşlar. 27 karakterim var.
Hadi.
Hemen arkadaşlar şu Frank'i alalım. 5 rütbe yaptım. Videoda onun için şey yaptıydım. Bir el hesaplaşma atayım bununla. Bir elde savaş topu atarım.
Ölme lan Frank. Ölme oğlum.
Emz'le sadece savaş topu atarım.
Ölme lan. Lan ölme oğlum.
Bakalım bir hesaplaşma nasıl gidecek. Kaçlık vuruyordu? Unutmuşum ben hepsini, dün oynadım. 1200'lük vuruyor. 1200, 2400, 3600, 4800, 6000. 5 vuruşta bir kutu. Burada adam mı vardı? Evet boğucuk. Evet bu. Evet bu. Ölmen hakkında ne düşünüyorsun? Bir boğa aldım.
Ananı satayım.
Gel Em, seni de alayım gel. Gel blö blö blö.
Hayır hayır hayır. Of. Tamam.
İç içe girmişsiniz ha.
Kötü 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 atışlar, kötü atışlar.
Tablet kasma. Aa dur, 8 bit.
Azıcık beni korursan iyidir.
8 bit ucuz atlattın koçum. Ben Taliban'ı vurur diye vurmadım. Arkadaşlar ya. Bak kesin alt tüylerde.
Koş koş.
Aa dur burada. Dur bak, sıkıp sıkıp durma benim.
Al sana.
Limon sık, portakal sık, gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık ama canımı sıkmayın beyler, sıkmayın, çok fena sıkılır. Abi bir de ulti doldursam da şu yedi enerji oldum. Gel buraya gel. Gel blö blö blö. Hadi bir Frank'le birinci olayım hadi gel blö blö blö. Gitti. Ultimizi yerim ben. Birinci olduk. Helal olsun Frank'e. Beğeni hak etti arkadaşlar. Hemen şuradan alttan bir beğeni tuşuna bas. Yani Frank de sevinir.
Helal lan Frank. Birinci.
Ben 8 kutu oldu sadece, çok az kaldı 98'e. Savaş topu girelim.
128 tane aldım lan.
Dur ya. Yok hadi girme.
Oy, arkadaşlar şu Frank'le bir... Oho!
Ayvayı yedim. Kesin işe yarar onlar. Anlaşma.
Ben de öyle düşünüyorum. Ama biz bunları yerik yerik.
Yiyemezsin.
Sizi biz yeriz aslanım.
Oy.
Nereye kaçıyorum? Şunu aldım ya.
Şunu da al. Aha X de dondu. Alın alın al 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 al.
Hadi Ems.
Berat sana bakarken kendi oyunumu unuttum lan.
Attım. Bir gol attım. Bak ben bunları yerim dedim. Yerim sizi. Bir tanem sizi yerim ben. Video çok uzuyor.
Ay sizi yesinler yesinler.
Bir tanem yemem sizi ben.
Bilmem ne yapsınlar. Ay sizin ağzınızı kırayım ben.
Gel sen. Oo bak yendik abi.
Allah sizin belanızı versin.
2-0 yendik. 2-0. Yıldız oyuncuyum ya. Yani ay helal olsun Frank. Frank de bir aboneyi daha hak etti yani. Frank müthiş oynadı maşallah dostum paşam. Uf. Abi. Abi.
Tamam iyi ki dersen.
Oha. Ben bayağı kutu biriktirdim şu an.
Şaka maka mı?
Sevdim. Emza alayım.
Senin amına koyayım tövbe estağfurullah.
Bak bak 9 kutum oldu. Şey daha ya
Ha yarın da bir şey var değil mi?
haritada gelecek ya. Benim ama 0 biletim. Dünkü kutulardan ne çıkarak hiç bilet çıkmamış. Ya of, bir de büyük kutu.
Hiç olmazsa bilet verseydiniz.
Değil mi? Bir tane bilet verirdi insan. Of ya.
Ölme ölme.
Ben bunları da ama 30 tane olunca açtım. Emz Berat. Dünkü savaş topu haritası daha güzeldi. Tam Emz'le kasmalıktı. Tam Emz'e kupa kasmalıktı. İnternette çekmiyor. Pis pis. Attım ne?
Ya.
Böyle attık arkadaşlar. İnternet çekmiyor hem de. İnternet çekmezken attık. Piper çok can sıkıyor. Piper. Piper çok fena canımı sıktı. Portakal sık. Ben niye buna takıldım bu lafa?
Maçı bitti ya.
<laughs> Portakal sık, limon sık, gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık. Ama canımı manımı sıkma. Uzaklaştırın be. Uf, bir bir yaptılar. Ne olur. Ne olur ya olur.
Oğlum yenilgiye 10 tane işe verdi. Bir de mavi kutu için bilmem ne puan oluyor ya.
Tamam anladım.
Yenilgiye 10 tane işe verdi.
İyi.
Seviye atlamaya 20 tane. 2 kat jeton kaplayıcı da 30 tane. Bir de benim jeton kaplayıcım var. <laughs> Yenilgiye rağmen.
Ben demin 140 tane kazandım.
Dur dur, ultiyi çok erken bastım. Hadi gel bana. Gel bize, at topu.
Gel lan bana.
Pas at.
Bana gel.
Bak şu buradayken gol atalım ya.
Ay 700 abi.
Bas ultini sen. Ay Allah cezanızın. Ya yenilmeyi.
Gelme.
Gelme, gelme üstüme gelme. 2-1 yenildik arkadaşlar.
Geliyor musun oğlum? Benim nereden çıkacağımı nereden bu?
-1 yedim. Arkadaşlar tekrar oynayacağım. Benim canımı sıktı bu. Ben tekrar oynayacağım arkadaşlar. Ben bir kere yenene kadar oynayacağım.
Ağla.
Bu Emz için hiçbir şey yapmayın. Frank için yapın hepsini. Ama bunun haritası şey ya. Dünkü haritaydı. Lan takım arkadaşlar oynamıyor diyordum ya. Bak oyna oyna. Mallar oynasanıza.
Oyna lan oyna.
Ağzına uçtu. Oyna oyna. Oyna cini malı.
Gel.
Arkadaşlar babam geldi de kusura bakmayın. Canım doldu.
Çaktırma.
1-1 yaptım. Durumu 1-1 yaptım arkadaşlar. Babam geldi. Çok tabletle oynadım bugün. Şu sizin ayınızı var ya. Ayı oğlu ayı. Lan bak yeme ne olur yeme. Allah Allah. Yeme ya yeme ya. Niye yapıyorsun Rosa? Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Video kapan video.